Bir. Eh, sonunda gün doğmuş ya. Böyle bugün herkese kral ve yakışıklı olduğumu e, bildireceğim. Neyse dur şöyle biraz sokaklarda gezineyim ya. Böyle dün akşamki haberlerde şey diyordu böyle, Francis adlı biri ölümsüzlüğün formülünü bulmuş. Ay, pardon Francis diyorum. Mary adlı bir tane doktor e, ölümsüzlüğün formülünü bulmuş ve onu deneyecek denekler arıyormuş. Bugün ben o denekler, yani e, denek dediğim işte e, deney olacağım ben. Yani işte karşısına çıkıp e, merhabalar ben e, e, o sizin bulduğunuz formülü şey yapmak istiyorum. Denemek istiyorum e, diyeceğim ona. altı saat sonra. Eh, dersler bitti ya. Sonunda kurtuldum şu aptal okuldan. Koş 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 çabuk başvuru yapmalıyım ya. Ee, umarım beni seçerler. Ee, ya umarım beni seçerler. Beni seçmelerini çok ama çok istiyorum. Eğer beni seçerlerse e, Doktor Mary o deneyi benim üzerimde deneyecek. Çok heyecanlı ve mutluyum. Çabuk. Heh, baş e, evime gideyim, dur bir dakika. Şöyle evime gideyim. Koş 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 koş. Neredeydi? Heh. Tamam. on iki numara. Geç şöyle. Heh, şöyle otur. Bir dakika şöyle. Başvuru kağıdım neredeydi ya? Dur. Cepleri bir karıştırayım bir. Başvuru başvuru. Kağıt neredeydi ya? Bir dakika dur. Heh, burada. Buldum. Of. Sonunda. Dur bir dakika. Heh, tamam almışım. Şöyle. Şöyle işaretli işaretli. Şöyle. Çık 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 çık. Tamam. Şimdi bunu bunu ben şey vereyim. Postacılara falan vereyim. Koş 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 koş. Ya umarım ya umarım şu başvurumu kabul ederler. Eğer kabul ederlerse e, deney yani denek olmaya hak kazanacağım. Çabuk çabuk. Çabuk. Şöyle hemen şöyle koş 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 koş. Koş bir daha koş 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 koş. Fırla fırla fırla. Tamam, kimse yok. Şuraya kağıdımı bıraktım. Bakın burada duruyor. Ya Doktor Mary ile tanışmak çok istiyorum ya.
Bir dakika. Yukarıdan sesler geliyor. Bir dakika dur. Yukarıdan sesler geliyor. Ne oluyor yukarıda? Dur. Ana sanki buraya çıkılacak parkur gibi bir şey yapmışlar. Dur. Aha orada cam kırık. Bir dakika dur. Merhaba. <gasps> Doktor Mary, Doktor Mary, Doktor Mary.
Merhaba yavrum. Ne istiyorsun?
Mary. E, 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 merhabalar. E, büyük hayranınızım. E, pardon kafanıza çıktım. He. Kusura bakmayın. E, var ya büyük hayranınızım. E, dediğiniz gibi ha, e, dün akşamki haberlerde ölümsüzlüğün formülü bulmuşsunuz. Doğru mu bu?
Tabii ki de doğru yavrum.
E, ya ben başvuru yapmıştım. E, ama siz galiba kağıdımı görmediniz. Benim başvurumu görmediniz. E, lütfen yalvarıyorum başvurumu e, onaylayın. Size milyonlarca para veririm. Yalvarırım.
Tamam, sen şuraya geç.
Yaşasın.
Ben bir kağıdına bakıp da geleyim, tamam mı? Bekle sen burada.
Tamam. Allah'ım çok heyecanlıyım. Şöyle, heh. Bir dakika. Abi burada iğneler miğneler falan var ama her neyse yani işini bilen adama laf sokulma, sokulmaz derler. Burada bunu ben uydurdum. Böyle bir atasözü yok.
Evet, baktım. Doğruymuş her şey. Evet, başvurmuşsun yani.
Hı.
Şimdi sana bu ve bu iğneden yapacağım.
Hı, yap bakalım.
Bu ikisi seni ölümsüzleştirecek bir iğneler. Mavi olan bu arada bayıltıcı iğne.
Ne? Bayıltıcı mı? Hayır. Sen...
Hayır, merak etme. Sakın endişelenme. Bu seni bayıltıp ben sana bunu yapacağım. Yani sen bay- baygınken.
Tamam.
Baygınken hiç acımaz. O yüzden. Şimdi
Emin misiniz değil mi yani? Paniklemeye başladım.
ha, eminim eminim panik yapma.
Hadi batır bakalım.
Gel bakalım şöyle.
Ya bana bir şeyler oluyor ya ama. Ya bana bir şeyler oluyor ama ya. Ay ne oluyor ya, ne oluyor? Ay kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Üşüttüm mü ben yoksa?
Hayır hayır.
Hayır. Hayır. Ne oluyor bana? Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Evet. Şimdi şu iğneyi yapma sırada. Sıra şu iğnede yapmayı yapayım bakalım. Evet, güzel. Gideyim de işlerimi halledeyim birazcık da.
Ay. Ay. Ay ne oldu bana? Ay. Ay. Lan!
Ah, bir sesler duyuyorum.
Nefes alamıyorum.
Merhaba çocuk. Ay pardon, merhaba.
Sen bana ne yaptın?
Bayılttım ve seni ölümsüzleştirdim.
Nefes alamıyorum.
<laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Çık dışarı biraz nefes almayı dene. Ama hiç nefes alamazsın.
Sen delisin. Nefes alamıyorum. Hayır. Hayır.
Gel buraya.
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Alacaksın.
Hayır.
Alacaksın.
Hayır. Benden uzak dur. Hayır. Hayır.
Buraya gel.
Hayır dur.
Alacaksın dediysem alırsın.
Dur. Bir dakika. Oo, tramboline bindim. Ne oluyor?
Gelsene buraya.
Çabuk kaç. Çabuk kaç. Evim. Ev.
Nerede bu? Gördüm seni, buraya gel.
Tamam. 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 Kitle. Kitle. Ay, ne oldu bana? Ne oldu bana? Bana ne oluyor böyle? Kardeşim deli misin nesin? Benden uzaklaş. Allah dur. Hemen hemen bir duş alayım.
Ding dong.
İnadına açmayacağım kapıyı. Açmayacağım kapıyı sana. Deli doktor. Deli. Acaba ya bir şey merak ettim. Acaba gerçekten de ya acaba gerçekten de ölümsüz mü oldum ya? Dur bir dakika. Ha, benim bir silahım olacaktı. Allah'ım çok merak ediyorum.
Üç, iki, bir. Bu aptallıktı, bunu yapmamalıydım. Ama bana ama bana bir şey olmadı. Dedikleri doğruymuş. Ölümsüz oldum. Dur şunları açabilirim. Dur şunları açabilirim. Heh. Oh, oh, oh be. Dedikleri doğruymuş. Heh. Heh, nefes almam da düzeldi. Artık nefes alabiliyorum sonunda. Oh be ya. Nefes almam da düzeldi. Gerçekten çok mutluyum, sevinçliyim. Ama o doktora çok kızgınım. Bana ihanet etti. Bana beni kandırdı. Beni kandırmasına gerçekten çok sinirlendim. Ya ama o, o doktor için gerçekten çok kız, kızdım ve sinirlendim. Gerçekten bayağı sinirlendim. Onu öldürmek, onu öldürmek, teker teker parçalarına ayırmak istiyorum. Ha, bir dakika. Peki ya bu güçlerle bir süper bir süper kötüye dönüşürsem? Onu yakalayabilirim yani. Kend, be, bebeğinden e, bebeğinden şekerini almak kadar kolay olur. Ben süper kötü e, olup onun adamlarını öldürürsem kendi ayağıyla ge- gelecek. <laughs> Çok zekiyim. Bir dakika. Kendime kostüm hazırlamam lazım. Allah'ım. Dur, çabuk. Bir dakika. Kendime bir kostüm hazırlamam lazım. Bir dakika. Şöyle. Ah, arkadaş tipimi de değiştirmem lazım. Şöyle. Bir bakayım nasıl göründüm. Bu renk tonu iyi mi? Tamam, iyi. Ah, hala baş, başım ağrıyor ya. Ah, dur. Şöyle. Ulan Meria. Meria. Bana ne yaptın ya? Ay güzel güzel güzel. Çok iyi. Bir dakika. Şöyle.
Hmm, nasıl bir kostüm yapsam ya? Tam ya, ya da böyle iyi bence. Bence böyle iyi. Ve artık bir dakika dur dur. Hepsi bununla da değil. Bir dakika, artık kılıçlarım da var benim. Tabii kılıçsız saldıramam artık, değil mi? Yani kılıçsız saldıramam. Şöyle alayım.
Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ha, bir dakika. Francis.
Benim adım Mary.
Gel buraya.
Hayır.
Benden benden kaçamazsın.
Kaçacağım senden.
Beni ne hale getirdin? Allah'ım, tornavida ne ihtiyacım vardı şimdi? Almışım boşuna. Gel buraya. Benden kaçamazsın.
Gelmeyeceğim. Tabii ki de kaçarım.
Çabuk.
Al.
Ay, ay, gel buraya. Yakalayacağım seni. Allah, neredesin? Dur. Hayır. Ah, ah. Hayır, sakın beni onunla vurma. Sakın. Ah, ah, ah. Hayır, beni yavaşlatıyor. Ah. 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 Hayır. Hayır. Bu olamaz. Beni beni yavaşlatmış olabilirsin Mary, ama benden asla kurtulamazsın.
Hı hı, tabii tabii.
İlk ikinci bölümde
<laughs> Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.